Hastanede yatarak fizik tedavi hemen her fizik tedavi hastası için gerekli değildir. Bazı hastalar vardır ki dışarıdan günlük gelip gidemezler. Her an başka bir branş doktorunun muayenesine, hatta maalesef bir yoğun bakıma ihtiyaç duyabilirler. O evreyi atlattıktan sonra tekrar hasta servise çıkar ve fizik tedavisine devam edebilir. Biz burada fizik tedavi deyince şu anda milyonlarca insan hayatı boyunca fizik tedavi olmuştur. Dizi ağrımıştır, boynu ağrımıştır, beli ağrımıştır. Bunlar için yapılan fizik tedavilerden farklı bir şeyden bahsediyoruz size. Bu kimsenin yaşamsal riskleri vardır. Ya omurgasında bir kopma olmuştur, ya bir felç geçirmiştir, bir iltihapla karşı karşıya kalmıştır. Artık hareket yetilerini kaybetmiş kişilerden bahsediyoruz. Ellerini kullanamıyordur veya idrarını yapamıyordur. Nefes alamıyordur. Burada bir trakeostomi dediğimiz bir borudan nefes almaya çalışıyordur. İdrar sondayla, büyük abdestini de başka bir şeyle dışarıya atmaya çalışıyordur. Böyle hastalardan bahsediyoruz. İşte bu hastalar bir hastanede yatıyorlarsa o hastanenin tam teşekküllü olması şarttır. Bütün branşlar, enfeksiyon hastalıkları, kardiyoloji, dahiliye, nöroloji, beyin sinir cerrahisi, elbette fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı. Bu kombinasyonun olduğu etkin, yetkili ve özellikle bu konuda da akreditasyonu olan bir hastaneyi tercih etmek istiyorsanız lütfen bizimle temas ediniz.